Karşımızda şimdi arkadaşlar Sejuani ve Udyr var. Aslında bunu göndersem ve bu eli bu şekilde bıraksam benim bayağı işime yarayabilir. Neden ben bunu bu şekilde yaptım? Şimdi bu korkuncu olan bir ünite. Bu arkadaşlar ekstra artı iki can veriyor ve her saldırınızda destenin üstündeki üniteye artı bir artı bir veriyor. E, bu da bayağı iyi oluyor. Hem erken aşama için bir şeyim var. Bu acaba kim? Pas geç. Aslında buna da oynayabiliriz derken bu şekilde yapıyor olması benim işime gelir.
İçinde büyük dehşetler yatıyor.
Piltover'la oynuyor olabilir mi?
Sadece bir araç.
Olamaz. Ama iki manaya artı bir artı üç veriyor olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Neyse iki hasarı çıkarttım. Bu benim için işe yarar bir olay. Ne lan bunun lige? dört. Ne oynamayacağım ama elimde bütün kartlarım varken neden olmasın? Şimdi ekipmanı bir kere kıracak bu adam. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden burada hazır iki Darkin mızrağım varken bunu kırmasına izin veriyor olacağım. Kır abi. Kırdığı gibi bunu <laughs> oynayacağım. Yani bu kartlar çok kötü ya. Gerçekten bu kadar verim alıyor olması da saçmalık. Sonuçlandır. Geri gelsin. Pas geç. Şimdi hasar almış olması önemli değil arkadaşlar. Ama bizim hasar almış olmamız önemli. Çünkü beş kere hasar vurunca bu bebe level atlıyor ve bu hoş bir şey değil. Şimdi Gölge Kılıç Tutkunu gelsin.
Karanlıkta onları gördüm. Darkinleri.
İlk saldırısı olan harika bir kart.
Karşı konulmaz güç, kaçınılmaz ölüm.
Rakibin şu ekipmanı yok etmesini bekliyor olacağım. Eğer yapmıyorsa saldır.
Gölge ve ıstırap.
Bizim bu ekipmanla vuruyor olmamız aynı zamanda Aatrox'u da level atlatıyor. Özellikle ulti muhabbetini. Kuşanmış veya Darkin bir dost biriminin vuruş yaptığı her sefer için bedeli bir azalıyor arkadaşlar. Turu bitir. beş. Şimdi eğer buna bunu verirsem bu oyun ciddi anlamda bitebilir.
Diyarın ruhları çağrımı duyun.
Ama Kayn gelsin.
Yi Darkin silahını teslim etmeli. Yoksa ölür.
Bunun vuruş yapması yetiyor.
Onu gölgeye boğacağız.
İstediğini yapsın. Bu level atladıktan sonra bunlar çok hamle yapamıyor arkadaşlar.
Diş ve pençe.
Aptallar!
Tamam, fena olmayan bir olay. Büyük ihtimal yenilenme verecek.
Ah! Buraya kadarmış.
Devam. dört, altı, sekiz, on. Bana on mana lazım değil mi? Eğer bir mana daha olsaydı vuruş yaptırtabilsem çok iyi olabilirdi.
Ölümsüz inat.
Tamam, pas geç. sekizde beş, yedi oluyor. Gel bakalım. iki mana.
Bunları oynayamayız. Peki bunu oynamak yerine
Korku duyma, merhamet bilme.
Kışın pençesi için ölüm ve kan!
hmm, dört iki altı. Elinde ekipman yok etmeyle alakalı bir şeyler olduğunu biliyoruz değil mi? Nasıl oynamam gerek? Asıl mesele. İlk vuruşu biz yapmıyoruz. O yüzden sıkıntı. Ve canı beşte. Bebe beş vuruyor. Biraz düşüneceğim sanırım. Ve sanırım oynayabileceğimi çok düşünmüyorum. O yüzden Darkin artı gelsin. Karşılığında Aatrox çekmiş olalım. Aatrox'un kendisi de beşe beş. Ekipmanla altıya altı oluyor. Ve level atlaması için daha çok zımbırtıya ihtiyacı var. Şu an benim buz tutturma ya da Kayn'ı diriltme muhabbetine ihtiyacım var. Ve yere bebe hiçbir şey oynamıyor ekstra. Bakalım nasıl olacak. yedi. Aslında bu güzel bir olay. Çünkü Kayn ilk saldırı alacak ve kendisi de artıyor haklı olarak. Hasar üçe çıkabilir. dört, üç, yedi değil mi? Sadece onu level atlatmak bile okey olabilir. Kilitle. O adamın elinde buz tuttur yoksa bir... Hadi Aatrox'un gelsin abi.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Maksadım manasını bitirmesi. Hal değişimiyle yine yenilenme verecek. Hissediyorum ya. Ha, batık tapınak geldi. Sırf var ya bu yer kartı için koymadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Şu hal değişimini de oynasın da. Ona göre hamleler yapabilelim. Artı iki veriyor değil mi? üç oluyor. Yani ben Kayn'ın gölge zımbırtısıyla elinden alabilirim. iki manası kalırsa. Lütfen oyna hal değişimini. Elden gidecek. on ikide. Tamam, bence bu bait'i yemiş olması benim açımdan
Demir domuz!
inanılmaz iyi bir olay oldu. Kayn'ın gölge yoluyla bunu elinden alalım. ikiye bir ilk saldırı vereceği için aslında ben bu hamleyi biraz yaptım. iki manaya buz tutturabilecek bir seviyedeymiş gibi de gelmiyor. Şimdi bu bir arkadaşlar. on bire düştü ayrıca. sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam, İkisini birden level atlatabiliriz. Turu bitir. Değil mi? Eğer onu yapmasaydım ikisi birden level atlayabilirdi. Hı. Tamam, pas geç.
Eli full temizledin de. Turlar benim turlar. Onu ne yapacaksın? Seju'nun level atlaması için de daha dört tur var ve uğultulu kasırgan gitti. Ve bana büyük kalkanı verdi oyun. dokuz, on, on bir. Buna mana yetmiyor ama değil mi? dokuz, on. Aynen yetmiyor.
Fetih için doğdum.
Son duanı et.
Şimdi Aatrox'la blokla. Şimdi ona düştü. Artık büyük kalkanına manam var. Bu yüzden ben bu bloklamayı yaptım.
Runeterra ölmeli!
Bu sayede hem Aatrox'u level atlattım, hem ebediyet korumasını oynadım.
Darkinler, uyanın!
Aynı level atlamıyor muymuş ya? Atlıyor olması lazım değil mi?
Geri adım atmayacağım.
Aynen. Şimdi ben de ünite odaklıyım, o da ünite odaklı. Ama ben daha çok ünite o- Ekipmanı kırıldı. Ele geri geldiği için. Ve otomatikman Rust'a dönüştü. Belki ben Rust oynamayacağım.
Bedenim zayıftı. Bir de korku ve et, kemik ve kan.
Ekipmanı verdi değil mi? Güzel. Tamam, zaten Rust oynayacaktık. Şov yapmayalım. Neyse, geri kalanların mana bedeli de bayağı düştü. Kaç mana şu an bu acaba? Oynayabiliyorum. üç mana. Bak. üç mana. Pas geç. Buza gömül. Şimdi bak, bu aslında rakip için iyi gibi gözükse de buna büyük kalkanı vereceğim. Şeyim gitmesin. Yemezler kral. Bu arada çıktığında tekrardan o ekipmana sahip olacağı için çok problemmiş gibi görmüyorum. Ve bence bekletmeliydi. Şimdi ben Darkin Arp'ı oynayacağım. İki kart çekip iki bedelini azaltacağım. Ardından Anakça oynamak istiyorum.
Eskiden darbe vururdum, artık yumruk.
İnşallah elinde kart kalmamıştır. Yer kartının bozukluğuna bak ya. Hep tiksiniyorum ya o yer kartından. Ama eli çok dolacak balistik botun bebeleri yüzünden.
Savaşmaya hazırım.
on mana mesela. Özür dilerim, on kart mesela. Şimdi öncelikle Anakçalardan biri gelsin.
Şükranlarını böyle gösterdiler.
Şimdi neden Anakçalardan biri geliyor? Arkadaşlar saldırdığımızda destenin en üstündeki kart, eğer altı kart arasından şampiyon olmayan bir Darkin çağırırsın ve ona artı bir artı bir kazandırırsın diyor. Yani mesela bunu mu çektik? O zaman bir Anakça daha geliyor gibi. üç manalık bir şey oynadığı anda oyun biter. Ben olsam balistik botların büyülerini oynar, turbana geçirdim.
Eski ilahlar adına.
Tamam, altı manaya bir şey yapamaz. O zaman bir Anakça daha gelsin.
Bizi dünyanın dört köşesine dağıttılar.
Bizi dünyanın dört köşesine dağıttılar. Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Hadi bakalım.
Sistem güncellendi.
Ateşleme geliyor. beş manaya ne yapabilir hiç bilmiyorum.
Her şey durana kadar ateş.
Yine de Strato da gelsin.
Savaş davulları bir kez daha çalmalı.
İki kart çektirip bedelini iki azaltacak. İki tane daha ünite gelecek. Büyük ihtimal birinin kökü kazınacak ama olsun. beş manadasın birader. Hmm, iki ünitesini sersemlet mi gelecek? yirmi üç kart var elinde, yirmi altı.
Çok geç. Bak her şey yok olmalı.
Of, bir stratı daha. Of. Tam bu gidebilir. Bak sıfır mana. Rast. Bir de bu olduğu muhabbetine. Of, el çok kötü olacak ya. Ki kalan iki kartın tam gidiyor. Şimdi bu tur bir şey daha oynayacağım.
Yolumuz bu.
Bu zaten ölecek kral.
Kötü tasarım.
Kayn, Kayn değil mi bu?
Tek atar basan.
Kayn daha oynuyor olacağım. Hiçbir şeyimi kesemiyorsun, şaka gibi. Artı iki versem altı, yedi, sekiz Sejuani'sini elinden alalım.
Acınası.
Aynen. Bunun abanı var kral. Üstünü tamamlayacaktı yani. Buradaki maksadım biraz da eli boşaltmak sevgili dostlar. Bak yer full dolu ya. Anakçalardan biri yerine Rast oynayıp iki tane aynı oynamam yok mu? Ki zaten yer kartını yok edecek artık. Belli oldu, onu biliyoruz. Tamam hadi pas geç. Demiştik.
Çığlıkları ne kadar heyecan verici.
<laughs> Yere bak anasını satayım. Şimdi Udyr'ını güçlendirdi. Yani Udyr kendi başına çok güçlü olacak. on bir on bir bilmem kaç falan olacak diye biliyorum. Bak ona yedi. Canına fullenecek. Gibi gibi. Yani elde iki tane gözü dönmüş var. Belli olmaz tabi ama on iki can. İşte yer kartının önemi arkadaşlar. Bununla oynayın kazanın. Ciddi söylüyorum, onunla oynayın kazanın. Hem bu tür yer açılabilir. Darkin yelpazesi geldi. Bu üç tane ünite çıkartıyor arkadaşlar. beşe dört olduğuna bakmayın. Biri can çalma, biri rakip çeker, biri sıyrılgan. Eğer saldırırsa da her şekilde elinden alırız. Udyr'ını. Field Rush geliyor. Hmm, iki Udyr, iki Sejuani daha. Tamam, mananı bitirdiğin için ben sana ziyadesiyle teşekkür ederim. ona on, ona on. Devam.
Ya saldırıp kesmek istiyorsa da kesebilir bu arada.
Yerinde bir korku.
Hmm.
Diş ve pençe.
Diş ve pençe. Hmm. Hangileri daha tehlikeli lan? Aynen bu şekilde sanırım daha mantıklı. Çünkü elinde Udyr kalmayacak. Sadece Sejuani ile de oyun bitiremez. Daha level atlaması en az üç tur var arkadaşlar. Sıfır manadasın birader. Ve ünite farkından ben yine kazanacağım. Onu ne yapacağız?
Gözlerim açık.
Ama elinde hadi bir hal değişimi daha oldu. Güzel. sekize altı. Sırf yok, pas geç ya. ona bir, ona sekiz. Hadi bunu da bunu da öldürt. G G V P S. <laughs> Basit maçtı. O sondaki Field Rush'a rağmen ya level atlamış Aatrox'u ve Kayn'ı çok zor geçersiniz arkadaşlar.
Gözyaşının tadını nasıl da özlemiş.
Hani o yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu desteğiyle bir el daha girelim. Karşımızda şimdi Aatrox ve Kayn'ı var ve benim bu adama karşı iki bininci oynayışım. Artık yeter ya. Abi eşleştirmem yok ya. Vallahi sıkıldım artık sürekli aynı adama karşı oynamaktan ve benim destem bu adama karşı kazanamadığı için oynatıyorlar sürekli ya. Abi yeter, sal beni birader. Sal. Gel sen, can çalma bu defa fark yaratacaktır.
İçindeki karanlığa boyun eğ. Kolay lokma.
dört iki altı değil mi? Korkuncu var zaten. E hadi gel. ikiye bir. Bunu bloklayamaz. Mecbur bunu bloklayacak. Bloklayacak.
Deşen bir ok.
Saldır abi madem öyle. üç hasar.
Karanlığa doğru.
Hadi sen de gel.
Hanımım adına bu görevi sırtlanacağım.
Elde kart kalmasın abi. Tilt oldum ya. Gerçekten tilt oldum arkadaşlar. Al abi sen bunu. Güzel, Kayn'ı çektik. Bu Darkin mızrağını bu bebelere karşı kullanıyor olacağım. Ya da buna ilk saldırı vermek daha mı çok işime yarar?
dört oluyor bir de.
Bir av daha.
Saldır tek ya.
Avladım.
Oğlum Kayn'ı oynayabilecek bir kıvamda değilim değil mi şu an ben? Darkin Art'ını ver buna. Saldır. üç canın kalıyor. Turu bitir. Hadi oyna Rek'Sai'ni. Hadi oyna lan Rek'Sai'ni. Eğer böyle yaparsa sadece bununla bile bloğa çıkabilirim. Ve can çalmam var bu defa. Kesinlikle gözü dönmüş savaşçı.
Göreceksin.
Kilitle.
Gölgelere dönüyorum.
Onun yerine bu gelsin. Ver bunu, bir de buna bunu. Turu bitir. İstersen saldırma. Hem buff verecek hem ilk saldırısı var. İkisi de ölmez yani. Ver, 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 ver. Hiç, hiç uğraştırma beni. Hmm. Hmm. E, ha. Aa. E. Tur bana geçecek arkadaşlar. Saldıracağım ve oyun bitecek. Bitti o yüzden bu oyun. Elinde varsa başka bir kart kesinlikle oynamak zorunda. O yüzden benim buradaki ısrarım. Eğer bunu yapmasaydım bu oyun gitmişti. Aç lan. Ne oldu lavuk ha? Ne oldu? Ağla. Çok tilt oldum ya ben bu adama karşı. Yemin ederim işkence çekiyorum arkadaşlar. Az önce tamamen şansa bir Rek'Sai oynadı. Şimdi gelmiş triplerde. Oğlum şansa kazanıyor olman. Bak oyun bir kumar oyunu. Bir şans oyunu. Şansa kazandın diye bir yerin kalkmasın. Şerefsiz. Hadi hadi. Ha? Ne oldu? Gerizekalı ha? Ha? Bizim elimizde kart olmayınca sen kazanınca spamlıyorsun bunu deli gibi. Bebe seni. Tur bende. Saldır G G B P S. Acırsam adam değilim. Gördünüz mü? Tek combo arkadaşlar. Şansınız yaver giderse karşınızda hiç kimse hiçbir şey yapamaz ve karşıyı böyle darma duman edersiniz. Adam olsun. Adam olsun. İşte böyle A F K bırakırlar seni. İşte böyle mahvederler.
G G V P S. Çok basit bir maçtı. Aşırı keyif aldım ben. Sizin de aldığınızı düşünüyorum. Bir de dereceliydi bu. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram hesabımı ve YouTube hesabımı ve yeni açmış olduğum YouTube hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hepsinin bağlantıları, açıklamaları, videoların içinde zaten paylaşılıyor. Mutlaka mutlaka desteğinizi bekliyorum. Hadi bir el daha girelim. Karşımızda şimdi Nora, Kindred ve Morde var. Bunu, bunu, bunu <laughs> gönder. Bu arada Nora'ya karşı hiçbir cevabımız yok arkadaşlar. Rakip çeker muhabbeti gelene kadar. Önce bunu oynayacağım ki bir şeyler bulabilelim. Hadi sen gel. Ekipman var ya. Tek ekipmanla bile bütün oyunu çevirebiliriz. O yüzden gerek yok. Belki bunu oynamak hata olmuş olabilir ama olsun. Diğer tur bunu oynayacağım. üçte buna art veriyor olacağım. Ya da bakarız. Değil mi? Darkin Arp'ı. Acaba bunu gerçekten çalan var mıdır? Ve sesi harbiden nasıl? Ve neden bir arp ilk saldırı veriyor? Değil mi? Keşke desteğe bir baksaymışım. Buhru tarikatçı gelsin.
Hanımım adına bu görevi sırtlanacağım.
Takasa sokarım ikiye birle ama bunu da sokmam. Diğer tur zaten buna ilk saldırı vereceğiz. Gerçi üçte mi oluyor? Aynen. Turu bitir. Gel birader. Rakipte iki hasar çıkartabilecek çok fazla şey var. İkisiyle birden saldıracağım. Gitmesini istemediğim ünitem bu. Elindeki büyüleri de bunu harcamasını istiyorum.
Deşen bir ok.
Mecbur bunu bloklayacak. iki hasar çıkartacağım. Bir de bundan üç. O yüzden tatlı olacak. Deşen ok. Arkadan arbalet ateşliyor. Bunun bu şekilde verimli olduğunu düşünüyorum. Tur üçte çeyrek canını aldık adamın. Çeyrek can mı? Yo. sekizde birini aldık arkadaşlar. Eğer ona tam can dersek. Daha ilk seferden parlak fener. Bir de ilk perinin bedelini ikiye azaltıyor ki Nora'da bir Nora'nın yaratacağı birçok şeyde periye gidiyor.
Bir şey düşürdün. Her şeyi düşürdüm.
Üzücü. Şövalye kaçkın gidip gelsin. dörde iki artık ölecek. İçindeki ilk saldırıyı dörde üçe vermek istiyorum. Ve diğer tur Kayn oynayacağız. Ve Kayn içinde büyük kalkanım var. O yüzden dörde iki lütfen elimden al. Gel bakalım.
Adımdan bile korkacaklar.
Benimkindense kaçacaklar.
Korkutan muhabbet Kindred arkadaşlar. Nora ve Morde değil. Bir de büyük ihtimalle bu, bu deste üzerine gidecek bir kart.
Yaşamı sev.
Ölümü bekle.
Saldırdığımızda ekstra üç hasar alıyor muydu ya?
Hizmet sus.
Hiç hatırlamıyorum var ya. Bununla bir saldır abi. Bunu kesebilecek hiçbir şey yok şu an.
Parlıyorum.
Bir cana düşecek. <laughs> Aynen. Kindred'ını aldık bu tur. Ünitem öldüğü için ikiye bir işaretliyor.
Kalp atışları hızlandı.
Biliyor.
Enayi. Şimdi sıra rakipte de rakibin bir zımbırtısı var.
Korkaklar.
Ölüyor olması lazım.
Kalbini hedef al.
Saldır. Ah kalbim ben senden çok çektim Allah sen. Oğlum bloklasana. Diyorum ya oyun, bundan oyun çevirmeye çalışacak arkadaşlar. Ama kral dört canın kaldı. Ve ben bir kere daha saldırdığımda bitecek yani bu oyun. Ve ben senin Morden'i kesersem sen bundan yine verim alamazsın. Tek kart odaklı oynama. Storm Noon. Bakayım bana hiç yazan var mı? Yaz yine. İstekler. İyi hadi kabul edelim de bir seninle küfürleşelim. Az önceki zımbırtı arkadaşlar. Ben de öyle tahmin etmiştim. Olamaz olamaz sensiz yarim hissettim var ya. Terk edilmiş bakkayı gelsin. Mordes'ine yedi var değil mi? Yeri full dolduracağım şimdi. Hepsine de ekipman verip diğer tur saldırıp oyunu bitireceğim. O yüzden bu tur kesinlikle elimden kart alması lazım. İntikam atarsa tek kart alır. Ama ben birçok karttan verim alacağım. O yüzden boş hamle. Oyna, oyna. Bir tane kart var. iki manaya üçe sıfır ve üçe bir.
Bak bir şey var.
Elimdeki <laughs> bir şey değil mi bu?
El bizim değil o.
Benim için çok okey bir olay. Terk edilmiş bakkaya gelsin. Bak hala aynı muhabbeti yapmaya çalışıyor adam. Neyin geldiğinin önemi yok. Burada bir Kayn daha geldi. Of, Kayn'ı level atlatmam yok mu? Kesinlikle var bu arada. Kanki çok özür dilerim. Önce sen bunu bir oyna.
Av ne kadar büyükse ödül de o kadar büyüktür.
Fazladan hasar çıkartalım. İki hasar Nexus'una yesin. Ardından hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Kayn'ın gölge yolu gelsin buna. İlk saldırı verecek Kayn'ıma. O yüzden yine problem yok. Tamam kabul. Sonuçlandır.
El bekle.
Serbestim.
Bunu bitir. Hadi biraz
Deşen bir ok.
acele edelim o zaman değil mi? Sadece bununla saldıracağım. Bloklamazsa kaybeder.
Öldür hadi.
Ve öncüm var. Oyna, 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 oyna.
Bir daha görüşmeyelim.
Arthur'larındayım. dört manadasın kral. Ve sıra hala bende.
Arp'lardan birini bu defa bekleteceğim. Yo hayır, Arp oynayıp diğerini bekletecektim ki G G B P S oyun zaten direkt bitti dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Lig atladım mı? Lig atlamadım galiba. Kaçtayım abi ben? doksan beşteyim. Ne bu, plat mıyım lan ben? Göremiyorum ki. Bu plat üç mü Diamond üç mü neyse benim cehennemim arkadaşlar. Bir süre daha buradayım. Hadi kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz. Hoşça kalın.